Domatesin, salkım domatesin görüyoruz. Ne kadar kilosu?
22 lira şu anda.
Sivri biberin ne kadar kilosu?
Onun fiyatı 30 lira.
Yani böyle bir şartlar olmaz yani, bilmiyorum. Türkiye bitmiş.
Bugün Çobançeşme meyve sebze halindeyiz. Fiyatları yerinde inceledik. Domatesin, salkım domatesin görüyoruz. Ne kadar kilosu?
22 lira şu anda. Şu anki fiyat, piyasa fiyatı. Şu anki piyasa toplam fiyatı 22 lira.
Bu marketlere yansıması tabii daha...
Farklı olur, daha farklı olur. Yani şimdi burada masrafı KDV'si, rusumu yüksek meblağa geldiği için o da üstüne masraf konup o da satacak. Yani o yüzden marketlerde biraz daha pahalıya denk geliyor. Tabii bölge bölge, kalite kalite değişiyor. Ürünlerin kalitesine göre değişir o.
Peki sofralarımızda kahvaltıda eksik olmayan sivri biberin görüyorum şurada. Ne kadar kilosu?
Onun fiyatı 30 lira. Normal sivri biberin fiyatı 18 lira şu an için. Tabii ki illa masrafın bir etkisi var ama üretim olarak soğuk havanın etkisi daha büyük. Ürün yetişmeyince mecbur talep, arz talep oranı yükseldikçe ürün de az olunca fiyat otomatikman yükseliyor. O yüzden fiyatlar havalar ısınmasına bağlı. Yani ısındıkça daha da düşüyor şu an için.
Elma diziyorsunuz görüyorum. Hazır dizerken sorayım. Elmanın kilosu ne kadar halde yerinde?
5 lira, 5 ile 7 arası değişiyor.
Genel olarak meyvelerin kilo fiyatları nedir? Perakende satışı, toptan satışı, taneyle satışı.
Şimdi toptan satışı 6 ile 7 arası. Perakende de yani 8 lira, 8,5 lira, 10 liraya kadar var.
Arkada portakalları görüyorum. Portakalın kilosu ne kadar?
Portakal da 5 liradan başlıyor, 8'e kadar var. Kalitesine göre, kalibresine göre, boyuna göre değişiyor.
Nar var. Nar görüyoruz burada. Narın kilosu?
Nar yüksek şu ara. 8 lira 10 lira arası. 8 ile 10 arası.
Arka tarafta sebzeleri görüyorum. Brokoli, lahana, taze soğan.
Bunların fiyatı taze soğan 20 lira. Beyaz Kilosu.
Kilosu mu?
Beyaz lahana 5 lira. Ama düşüşe geçiyor artık. Havalar ısınıyor. Kar nedeniyle öyle oldu. Yani soğuk havada ürün yetişmez. Yetişse bile ulaşımı yok. Yani toplanacak, gelecek, nasıl gelecek? Mümkünatı yok.
Peki mazota gelen, motorine gelen zamlar etkiledi mi sizce?
Bir nebze de olsa biraz etkiler. Yani mazot da etkiler, ambalajlar para. Bu ambalaj hepsi bunların parayla alınıyor. Masraf çok. İşçilik artık eskisi gibi değil, o da yüksek. Maliyetler ister istemez ürünün üstüne biniyor. Bunda yapacak fazla bir şey yok. Burada da mal az geldi, arz ve talep meselesi var. Arz ve talep olunca, talep fazla olunca ürün yüksek oluyor. Ama tam kapasiteyle hiçbir sıkıntı yok, mal geliyorsa normal fiyatlar normal oluyor yani. Öyle Fahiş bir fiyat yok. Yani bu böyle. Bunda bir şey yok. Şimdi nane, maydanoz, yeşillik bunlar zaten kış mevsiminde zor yetişen bir ürün. Bir de hava derecesi düştüğü zaman ne oluyor? Büyüme yapmıyor. Büyüme yapmayınca ne oluyor? Az geliyor. Az gelince ne oluyor? Fiyatlar yüksek oluyor. Yani aslında sebze meyveye zam gelmiyor. İklim şartlarından dolayı yükseliyor. İklim güzel olsa hiçbir sıkıntı olmaz. Ürün potansiyeli fazla olur, fiyatlar da düşük olur. Yani bunun şeyle falan bir alakası yok. Zamdı işte, zam geldi, şudur budur, öyle bir şey yok. Yani bizim işte yok.
İklimsel etkenler de önemli.
Tabii çok çok büyük faktörü var. Çok büyük faktörü var. Şimdi senin ürünün var depoda. Toplamışın patatesi, çuvallamışsın, İstanbul'a göndereceksin ama ulaşım yok. Kardan araba giremiyor. Ne yapacaksın? İstanbul'a mal gelmedi. Gelmeyince ne olacak? Tabii ki fiyat artışı olacak. Nasıl artış olacak? İstanbul'un nüfusu nereden baksan 30 milyona yakın. O az gelen ürün yetecek mi? Yetmeyecek. Yetmeyince ne olacak? Talep fazlalaşacak ama ürün az. O zaman ne oluyor? Fiyata yansıyor. Ama normal iklim olsa, yani herhangi bir sıkıntı olmasa mal normal fiyatına satılıyor. Yani bizim şunu demek istiyorum. Bizim satmış olduğumuz ürünlerin derler ya vatandaş tabiri işte zam geldi mam, öyle bir şey yok bizim işte. Bir ürün çok yetişmişse o yıl o fiyatı normal olur. Ama iklimlerden dolayı az yetişmişse illaki pahalı.
Ben alıcıyım. Burada müşteri olarak geldim. Domates fiyatı neydi? Yüksek. Çok yüksek yani 15. Portakal desen 7 lira diyor. Ben hiçbir şey almadan geri gidiyorum. Ve kafe işletiyorum. Bunları da almak zorundayım yani. Şu an hayat şartları çok zor. Görüyorsunuz.
Peki market fiyatlarıyla halin fiyatları arasında fark var mı?
Bugün markete gittim. Marketteki fiyat buradan çok yüksek. Baya yani 5 lira fark ediyor. Domatesde olsun, biberde olsun, patlıcanda olsun. Hepsi farklı yani. Yani buradan çok farklı. Ama yine burası normal yani. Ama yine de dediğim gibi 10 kasa alacağıma şimdi bir kasa alıyorum portakal. Domates alacağım 20 kasa alamıyorum. Bir kasa alıp gidiyorum. Biberi desen o da o şekil görüyorsunuz. Bak şurada biber kaç para biber? 15 lira, 17 lira. Bazı biberler 20 lira. Yani şu an alınacak bir durumda değiliz yani. Siz görüyorsunuz hayat şartları her şeyde. Ya bugün yumurtayı ya ben yumurtayı 20 lira alıyordum, şimdi 45 lira. Düşün yani bir yumurta 45 olur mu? Müşteriye nasıl satacağım? Doğal gazımız bir dünya. Elektrik 15. Ya yer işte.
15 bin lira.
Evet, 15 bin lira bana gelmiş, faturayı da gösterebilirim. Yani böyle bir şartlar olmaz yani, bilmiyorum. Türkiye bitmiş.